Herkese merhabalar. Ben fizyoterapist Macide. Bugünkü konumuz kalça bacak bölgesindeki ağrı, uyuşma, karıncalanma gibi şikayetlerle kendini gösteren siyatik sinir sıkışması veya piriformis sendromu olarak adlandırdığımız sorun için harika, çok etkili iki egzersiz göstereceğim. Bu iki egzersizi uyguladığınız anda bile hızlı bir şekilde sonuç görebilir olacağız. Bu iki egzersizimizdeki amaç sıkışmış siniri kasın içerisinden kurtarmaya, hareketlendirmeyi amaçlayacağız ve hızlı bir şekilde sonuç görebilir olacağız. Çok sık karşılaşılan bir sorun ve bel fıtığıyla çok fazla karışıyor çünkü aynı etkileri gösteriyor. Bel fıtığı olduğunuzda da bel fıtığı semptomları da yine kalça ve bacak bölgesinde ağrı, uyuşma, karıncalanma şikayetleri oluşturabiliyor. Bununla beraber yine siyatik sinir sıkışması da aynı şekilde benzer etkileri oluşturuyor ve oldukça birbirine karışan bir durum. Belki de bel fıtığı sorununuz yok. Sadece siyatik siniriniz sıkışıyor ve bu sorun varsa eğer hızlı bir şekilde de güzel bir şekilde de sonuç alabiliyoruz. Şimdi şöyle anlatayım nasıl oluyor da bu sinir sıkışıyor ve bu şekilde ağrılar oluşuyor. Kalça bölgesinde piriformis adını verdiğimiz bir kas var. İçerisinden de vücudumuzun en kalın ve en uzun siniri geçiyor. Şöyle bir hayal edin. Şu bir kas sinir de içerisinden geçiyor. Eğer kas spazma girerse, sıkılaşırsa yani siniri sıkıştırıyor ve aşağı doğru böyle bir elektriklenme, ağrı hissiyatı, uyuşma gibi hissiyat oluşturuyor. Eğer biz bu kası gevşetir ve esnekliğini sağlarsak siniri sıkmayı azaltıyor ve rahatlıyoruz hızlı bir şekilde. Bu kadar basit aslında. Ve aynı zamanda mobilizasyon dediğimiz, sinir mobilizasyonu dediğimiz egzersizler var. Çok özel yöntemler var. Bu şu şekilde hareketliliğini, sinirin hareketliliğini sağlayarak, kasın içerisinde hareket ettirerek de bu şekilde semptomlarımız, hissettiğimiz şeyleri azaltabiliyoruz. İşte göstereceğim iki egzersiz, biri germe, biri de sinir mobilizasyon hareketlendirme egzersizi olacak. Şimdi egzersizlerimize geçelim. Egzersizlerimize geçmeden önce hazırlayacağım diğer sorunlardaki egzersiz videolarımı ve çözüm önerilerini görmek isterseniz kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Birinci egzersizimiz piriformis kasımıza germe egzersizi olacak. Eğer siyatik sinir sıkışması yaşayan biri bana başvurursa hemen ilk önce bu egzersizi gösteriyorum. Gerçekten çok etkili, yaptığınızda göreceksiniz. Öncelikle şu şekilde uzandım. Dizlerimi büktüm ve uzandım. Diyelim sinir sıkışmamızı bu tarafta hissediyoruz. Yapacağım şey, dizlerim bükülüyken Bu tarafta sıkışmayı hissettiğim bacağımı kaldırıp karşı dizime doğru bileğim karşı dizime gelecek şekilde yerleştiriyorum. Ve bu konumda bunu yaptığınızda bile şu bölgede gerilmeyi hissedebilirsiniz. Sadece bu bile etkili olabilir size. Buraya geldiniz. Diyelim ağrınız çok yoğun. Bu noktada durun. 10-15 saniye kadar durun ve bırakın. Sadece bunu yapmanız bile yeterli olabilir. Eğer yapabiliyorsanız, daha etkili bir hale getirmek isterseniz de şuradan dizinizi tutun. Çapraz olacak şekilde kendinize doğru çekin. 10-15 saniye kadar bekleyin ve aşağı doğru serbest bırakın. Evet, şu şekilde çektiğimde yine buradaki piriformis kasıma germe etkisi uyguluyorum. Germe egzersizi yapıyoruz. 10-15 saniye bekliyorum ve bıraktım. Diyelim bu da size çok kolay geldi, çok basit geldi. Bir sonraki aşamaya, üst kademeye geçiyoruz. Yapacağım şey, yerde temasta olan ayağımı, bacağımı dizimin altından tutarak çekebildiğim kadar kendime çekiyorum ve işte kasımızı en yüksek oranda, en yüksek miktarda germiş bulunuyoruz. Son noktada yapabildiğiniz son yerde 10-15 saniye kadar bekleyip bırakıyoruz. O kadar rahatlatıcı bir egzersiz ki yaptığınızda ağrıyı, sıkıntıyı artmış gibi hissediyor olabilirsiniz. Ama lütfen bırakmadan sabredin. Bıraktığınız andaki o rahatlamayı, gevşemeyi çok güzel bir şekilde hissedeceksiniz. Hemen şu egzersizimizi tekrar göstermek istiyorum. Karışık gelebiliyor ama yaptıkça hemen hızlı bir şekilde alışıyorsunuz. Kaldırdım. Sıkıntılı olan taraftaki bacağımı karşı dizime yerleştirdim. Diğer dizimin altından ellerimi geçirip kendime doğru bacağımı olabildiğince çekiyorum ve işte piriformis kasımızı germiş bulunuyoruz. Bu konumda 10-15 saniye kadar bekliyorum ve bıraktım. Tekrar sayımızı da 10 tekrar olacak şekilde uyguluyoruz ve ilk egzersizimizi bitiriyoruz. Şimdi ikinci egzersizimize geçelim. İkinci egzersizimiz sinir mobilizasyon egzersizi dedik. Sinirimizi hareketlendireceğiz ve sıkıştığı yerden daha kolay bir şekilde çıkmasına, kurtulmasına amaçlamış, sağlamış olacağız. Hemen nasıl yapıyoruz görelim. Yine bu tarafımızdan örnek verelim. Diyelim bu tarafınızda siyatik siniriniz sıkışıyor. Piriformis kasınız fazla. Karşı bacağınızı yere uzatıyorsunuz ve mümkün olduğu kadar dizimiz yerden temasını kesmeden yerle temasta duruyor.
Sonrasında ellerimle dizimin altından tutuyorum. Dizim yaklaşık şu şekilde dururken olabildiği kadar bacağımı yukarı kaldırıyorum ve ayak bileğimi kendime doğru çekiyorum. Zaten bunu yaptığınızda baldır bölgenizde de gerilmeyi hissedeceksiniz. Bu son noktada ayak bileğimi şu şekilde hareketlendiriyorum. Kendime çektim, ileri uzattım. Kendime çektim, ileri uzattım. İşte bu şekilde sinirimizin boyunu uzatıp hem biraz germe etkisi aynı zamanda da sinirin hareketliliğiyle beraber sıkıştığı bölgeden kurtarmaya başlıyoruz. Şimdi tekrar görelim. Bacağımı kaldırdım. Şu noktadan dizimi düz bir şekilde getirmeye çalışıyorum yapabildiğim kadar. Sonrasında ayak bileğimizi kendimize doğru çekiyoruz. Sanki gaza basar gibi ileri doğru uzatıyoruz. Kendime çektim. İleri doğru uzattım. Bunu da 15 tekrar olacak şekilde uygulayacağız. Yani yukarı kaldırdım. 4-5 tekrar yaptım, bıraktım. Tekrar yukarı kaldırdım. 4-5 tekrar ayak bileğimin hareketini yaptım, bıraktım. 15 tekrar olacak şekilde ikinci egzersizimizi de uygulayıp bitiriyoruz. Evet arkadaşlar, piriformis sendromu için, siyatik sinir sıkışması için sizlere önereceğim muhteşem iki egzersizimiz, iki yöntemimiz bu şekildeydi. Eğer kalça bacak bölgesinde ağrı, uyuşma, karıncalanma gibi şikayetleriniz varsa hızlı bir şekilde bu egzersizleri egzersiz programınıza ekleyin ve lütfen sonuçlarınızı da yorumlar kısmına yazmayı ihmal etmeyin. Hazırlayacağım diğer problemlerdeki egzersiz videolarını ve çözüm önerilerini görmek isterseniz kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Aklınıza takılan herhangi bir soruyu da Instagram hesabım fizyoterapist Macide'den veya bu videonun altındaki yorumlar kısmından bana ulaştırabilirsiniz. Bugünlük benden bu kadar. Sevgiyle kalın, sağlıkla kalın. Hoşça kalın.